Ulusal Kanser Haftası'nda ekranlarınıza umut veren bir yaşam öyküsü getireceğiz şimdi. Kanser hastası Tuğçe Boztepe zorlu bir tedavi sürecinden geçtikten sonra doktorunun önerisiyle nefes terapisine başladı ve bu sayede kanseri yendi. Şimdi o da tecrübelerini diğer hastalara aktarmak için doğru nefes alma tekniklerini öğretmeye başladı.
Nefesini burnundan al. Diyaframına getir.
Nefes terapisi sayesinde kaygıları dindi, kanser tedavisi sırasında yaşadığı yan etkiler hafifledi. Doğru nefes almayı öğrenmek hayatını değiştirdi.
Tedavi sürecim öncesinde kemoterapinin yan etkilerinin olabileceğini duymuştum. Fakat tedavi sürecinde nefes çalışmaları yaparak oluşabilecek olumsuz yan etkilerini en az düzeyde hissettim. Şifa nefesi veriyor olmamız. Nasıl nefesi veriyoruz?
Tuğçe Boztepe'ye iki bin on dokuz yılında lenf metastaz meme kanseri teşhisi kondu. Yaklaşık iki sene önce de bu hastalığı atlatarak sağlığına kavuştu. Kanser tanısı ve sonrasında yaşadığı olumsuz etkileri ise nefes egzersizi yaparak giderdi.
Zorlu bir tedaviden geçti, kanseri yenmeyi başardı. Sonrasında ise bu süreçte çok faydasını gördüğü doğru nefes alma tekniklerini başka kanser hastalarına öğretmeye başladı.
Sağ el sevgi eli, sol elimiz aktif olan el. Bu sebeple sol elim diyaframımın üzerinde. Ya bu bana yaradı, neden onlara yaramasın diye düşündüm. Kendimce şöyle bir görev edindim. Ee, bütün kemoterapisi devam eden onkoloji hastalarına doğru nefes nasıl alınır ve bunu nasıl mucizeye dönüştürebilirler, bunu öğretiyorum. Ee, bu bazen bir seansta oluyor, bazen iki seansta oluyor. Ee, ne zamana kadar doğru nefes almayı öğreniyorlar, o zaman diyorum ki bütün kemoterapileriniz öncesinde, tedaviniz öncesinde uygulayabilirsiniz.
Uzmanlar nefes terapisinin mutlaka doktor önerisiyle yapılması gerektiğine dikkat çekiyor.
Mahabandas diye bir nefes tekniği var. Her nefesten sonra yapmamız gereken.